Yeni videomuzdan herkese selamlıyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Gündemi kanalı olarak sizler için Karamel Yapım imzalı Emanet dizisinin yeni bölümlerinden yeni kareleri sunuyoruz arkadaşlar. Yepyeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. iki yüz dokuzuncu bölüm fragmanı artık yayınlandı arkadaşlar. Heyecan dolu bölümde Seher'le Yaman'ın buluşması gözlerden kaçmıyor. Bakalım yeni bölümlerde bizleri daha neler bekleyecek? Seher Yaman'la birlikte konağa geri dönecek mi? Tüm bu soruların cevabını yeni bölümlerde izleyeceğiz. Ama Seher'in konağa dönmesi biraz vakit alacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelen kareleri birlikte izleyelim. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.